Halktan ve çalışanlarımızdan aldığımız güçle 87 yıldır öncü banka olma vizyonumuzla ilerlerken 2024 yılında da sosyal sorumluluk projelerimizle örnek olmaya devam ettik. Sağlıktan eğitime, verimlilikten teknolojiye, çevreden çocuk ve gençlere geniş bir yelpazede gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla yalnızca bankacılık değil, toplumsal fayda misyonumuzun da altını çizdik. Doktor Sinan İbiş'le Güzel Hayat programı tam 116 bölüm boyunca ekranlarda yer aldı ve milyonlarca izleyiciyi sağlıkla buluşturdu. 5 yıl süren bu yolculukta sağlığın, mutluluğun ve güzel yaşamanın sırlarını evlere taşıdık. Bu uzun yolculukta sağlık bilinci aşılamanın gururunu yaşadık ve halkımıza rehber olduk. Online ve Genel Müdürlük Konferans Salonu'nda da fiziki olarak düzenlediğimiz Gelişim Akademisi buluşmalarıyla çalışanlarımız ve farklı kurumlardan misafirler sağlık ve kişisel gelişim alanlarında değerli bilgilerle buluştu. Depremden etkilenen çocuklarımıza jandarma ekiplerinin düzenlediği dikkat çekici gösteriler ve can dostlarımızın muhteşem gösterileriyle sosyal destek sağladık. Bu anlamlı etkinlik özel gereksinimli çocuklarımız ve ilkokul öğrencilerimiz için yalnızca bir moral kaynağı değil, aynı zamanda umut dolu bir gelecek için güzel bir adım oldu. Ülkemizin birçok üniversitesinde düzenlediğimiz Bugünün Gençleri, Yarının Liderleri buluşmalarımızla üniversite gençliğini girişimcilik, finansal okuryazarlık, sosyal girişimcilik ve sosyal sorumluluk konularında bilgilendirdik. Ayrıca her etkinlikte doğaya olan sorumluluğumuzu unutmadan çevre bilincini güçlendirmek amacıyla ağaç dikim faaliyetleriyle sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunduk. Gülümseyen Kitap Projesi kapsamında tam 106 bin kitap bağışlayarak 430 okul kütüphanesini zenginleştirdik. Bu anlamlı katkıyla genç zihinlerin bilgiye ulaşmasını kolaylaştırdık ve eğitimde fırsat eşitliğine destek olduk. İnme, meme kanseri, demans ve Alzheimer gibi ciddi hastalıklara karşı hem yüz yüze hem de online etkinliklerle farkındalık yarattık. İstanbul Finans Merkezi Konferans Salonumuzda verimlilik zirvesini gerçekleştirdik. Tasarruf ve verimlilik bilincini yayarak büyük bir değişime öncülük ettik.
Biriktirdiğimiz plastik kapakların geliriyle Hayvan Kurtarma Derneği'ne destek olduk, sakat ve hasta köpeklere mama sağladık. Bizim dünyamız, bizim geleceğimiz etkinliğimizle çevre bilincini artırmayı amaçladık, daha yaşanabilir bir dünya için birlikte sorumluluk aldık. Doğa için attığımız bu adımlar sürdürülebilir bir gelecek vizyonumuza ışık tuttu. Anaokulları ve ilkokullarda çocuk bankacılığı etkinlikleri düzenleyerek miniklere tasarruf ve finansal okuryazarlık öğrettik. Ankara, İstanbul ve Üsküp'te düzenlediğimiz Hayat Senin konserleri çalışanlarımız ve ailelerimize unutulmaz anılar kazandırdı. Sevgi ve dayanışma dolu bir atmosferde bir araya gelerek müziğin birleştirici gücünü, hayatın ritmini hep birlikte hissettik. Hayat Senin projesiyle ülkemizin ilk dijital okuyan dergisini 12 ay boyunca yayınladık. Ülkemizde teknolojiye olan ilginin her geçen gün artmasına katkı sağlayan Teknofest etkinliği bu yılda Adana'da gerçekleşti. Halkbank olarak yüz binlerce gencin hayallerini gerçekleştirme yolculuğunda onların yanında olduk. Türkiye İnovasyon Haftası etkinliğinde standımızla yer alarak geleceği şekillendiren fikirlerin arasında yerimizi aldık. Üniversitelerde düzenlenen kariyer günleri etkinliklerinde Kayseri, Trabzon, Kocaeli, Denizli, Antalya, Erzurum, Bolu, Şanlıurfa illerindeki gençlerle bir araya gelerek onların kariyer yolculuklarına rehberlik ettik. Geleceğin profesyonellerine ilham verdik. Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından başlatılan Okullardan Yarınlara projesi kapsamında yapımına sponsor olduğumuz ve adımızı taşıyan Ümraniye Halkbank Ortaokulu'nun tamamlanarak bir eğitim yuvasına dönüşmesine şahitlik etmekten büyük gurur ve mutluluk duyduk. Halkbank Spor Kulübü 2023-2024 sezonunda gösterdiği üstün performans ve sahaya yansıttığı takım ruhuyla 5 yıl aradan sonra bir kez daha adını zirveye yazdırdı. Sezon boyunca sergilediği istikrarlı oyunla başarılı sonuçlara imza atan Halkın Efeleri 2023-2024 sezonunda 10. şampiyonluğuna ulaştı.